Serkancığım, birlikte nice yılları devirdik. Çok şey yaşadık. Mutlu günler de oldu, hüzünlü günler de oldu. Hep sırt sırta verdik. İnşallah da senin bundan sonra da çok mutlu günler geçirmeni diliyorum. Hayatının bundan sonra kalan kısmını İnşallah Sevil'le birlikte keyifle, sağlıkla, sıhhatle geçirmeni temenni ediyorum. Benim çok değerli, çok özel bir arkadaşımsın, dostumsun. İnşallah hayat, kader bizim yollarımızı da hiçbir zaman ayırmaz. Daimi olur bizim için arkadaşlığımız.
Sen evlendin. Sıra bana geldi. İnşallah kısa bir süre sonra da Ahmet Hoca'yı evlendireceğiz.
Şu anda yılışıyor kendileri.
Şu anda yılışıyor kendisi zaten. <laughs> Titretme kamerayı.
32 diş.
Seni çok seviyorum arkadaşım. Nice mutlu yıllara.
Aynı şekilde Serkancığım. Hacı iyi ki doğdun.
Kardeşim iyi ki doğdun. İyi ki hayatımda yer aldın. Seni tanımak çok güzel. Seninle vakit geçirmek ayrı bir güzel. Bundan sonraki hayatında her şey istediğin gibi olsun. Aslında her şey istediğimiz gibi olsun. Nice yıllara seni çok seviyorum.
Bir gün mesela bizim evdeyiz. Karnımız aç. Öyle o kadar çok aç ki. Bir ketçap bir de mayonez aldık. Bizim <laughs> arka odada bir çuval patates vardı. <laughs> Tabii Serkan abimle biz bir başladık patatesleri soymaya. 5 kilo patates soyduk. İyi hatırlıyorum. Ondan sonra ben bir yandan patatesleri doğruyorum. Serkan abi bir yandan patatesleri kızartıyor. O 5 kilo patatesi yemiştik ya.
Düğün.
Güzel, güzel günler. Düğünde,
<laughs> Zaten düğünün başrol oyuncusu sendin.
evet, düğünde bayağı rolümüz büyüktü ya. İlk başta ben hiç oynayasım yoktu. Daha doğrusu utandım. Sonra Serkan abi bizi içeriye itince artık ondan sonra film koptu.
Döndü teyze.
Döndü teyze başka ya. Döndü teyze benim ekirimdi. Serkan iyidir ya. Kulakları biraz kepçedir ama iyi çocuktur. Nice yıllara diyorum kardeşim. Kendine iyi bak diyorum.
Bir gün şirketten çıktık Osman Paşa'dan. Motorun mazotu bitti, yakıtı bitti, benzin bitti. Ve Sütlüce'den motoru Kasımpaşa'ya kadar getirmek zorunda kaldık. Hep motor mu bizi taşıyacaktı? Biraz da biz motor taşıdık. Hayatta insanın böyle kadim dostları olması gerçekten çok güzel. Sen de benim kadim dostlarımdan bir tanesisin. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Şimdi zamanın birinde Anadolu'daki köylerimizden birinde adamın bir tanesi hastalanmış. Köylüler tabii kendi aralarında konuşuyorlar. Bunun hastalığı nedir, ne değildir. İşte çözüm üretmeye çalışıyorlar. Bir çözüm üretemiyorlar. İşte ihtiyar heyetine soruyorlar, kimse bilmiyor. Muhtara soruyorlar, kimse bilmiyor. Çevre köylere adam salıyorlar, kimse bilmiyor falan. Kalkıyorlar, hastaneye götürüyorlar adamı. Ondan sonra doktor muayenesini yapıyor, ilacını yazıyor. Özellikle tembihliyor ki anal yoldan kullanın diye. Bunlar tabii tamam doktor bey diyorlar. Doktordan da korkuyorlar tabii ki, adam koskoca devlet erkanı. Köylü nereden görmüş doktoru? Kalkıyorlar, köylerine dönüyorlar.
Ondan sonra herkes birbirine soruyor tabii. Anal yoldan nasıl kullanılacak ilaç? Kimse bilmiyor. O ona soruyor, bu buna soruyor. Kimse bilmiyor. Bu arada hastaya da ilacı veremiyorlar tabii. Hastanın durumu giderek kötüleşiyor. Çevre köylere haber salıyorlar. Onlardan kimse bilmiyor. Diyorlar ki biz doktora bir telefon açalım diyorlar. İşte korka korka bir tanesi, gene en bilginlerinden bir tanesi köyün. Korka korka telefonu açıyor. Diyor işte doktor bize kızacak falan. Neyse sıkıntıyı dile getiriyor. Doktor da diyor ki bu sefer makattan verin ilacı. Tamam doktor bey diyor. Korkudan hemen kapatıyor telefonu. Ondan sonra gene bu sefer araştırıyorlar ki <laughs> bu sefer makat neresidir de bu ilacı nasıl vereceğiz diye. <laughs> Köyde kimse bilmiyor. Çevre köylerde kimse bilmiyor. Hasta öldü ölecek artık. İlacı kullanamıyor uzun süredir. <laughs> Daha sonra tekrar gene baskıyla o telefon açanı tekrar arttırıyorlar. Bu gene tabii korkuyor kıpkırmızı. Doktor bize çok kızacak diye. İşte soruyor doktor bey diyor biz diyor bilemedik diyor makat da neresidir. Dolayısıyla ilacı da veremedik hastaya diyor. Ne yapalım? Ondan sonra birdenbire telefonda konuşan kişi kas katı kesiliyor böyle mosmor kesiliyor. Kapatıyor telefonu. Dönüyor köydeki o etraftaki insanlara. Dedim size doktor çok kızacak. Sokun dedi diyor. <laughs> Şimdi ben bu fıkrayı niye anlattım? Serkan'ı tanıyoruz, az buz tanıyoruz tabii. Bir KKGS ruhuyla bir araya geldiğimiz için uzun senelerdir birbirimizi tanıyormuş gibiyiz ama öyle çok anlatabilecek bir anımız yok, gülebilecek. Dedim ben de bir fıkra anlatayım. Bu şekilde böyle hep beraber gülelim. Doğum günün kutlu olsun Serkan'cığım.
Ne diyeyim ben şimdi ki ya çocuk için ne diyeyim yani?
İyi ki doğdun de, ne haber de.
Sonuçta o da bir insan değil mi abi?
Yaratık değil.
İnsan. Hem de o insan değil aslında o bir melek. Serkan'ım, nice mutlu yılları inşallah. Doğum günü nerede olacak bilmiyorum ama
Hastanenin açılışını beklerim.
Hastanenin açılışını muhakkak bekliyorum inşallah. Kendine iyi bak.
Serkan'cığım nice mutlu, mutlu yıllara. Cenab-ı Allah sağlık sıhhat versin. Eşinle beraber bir ömür boyu hayırlı bir geçim olsun.
Ben Serkan kardeşime nice mutlu seneler temennisinde bulunurum. Eşiyle beraber mutlu seneler geçirsin. İnşallah şöyle 5-10 tane de küçük Serkanlar çıkar.
Bıcır bıcır.
Bıcır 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 bıcır. Hep birlikte mutlu bir hayat sürerler. Temennim bu.
Nasıl bir çocuktur Serkan? Serkan efendi bir çocuktur. Tahsillidir, münevverdir. Sosyal demokrattır. <laughs>